Nazlı.
Ay Ozan. Ay benden bu kadar yani. Ay çok yoruldum, karnım da acıktı. Azıcık gelin oturalım, inat etmeyin ya.
Ya Kıvılcım ne kadar duyarsızsın ya. Nazlı ne yapıyor diye hiç düşünmüyorsun değil mi?
Sana ne? Hem senin kardeşinden bana ne? Belki ben Ozan'ımla baş başa 2 dakika geçirmek istiyorum, hemen maydanoz oluyorsun.
Tamam Kıvılcım, o zaman sen burada bekle. Kendi kendine baş başa kal. Biz gidip Nazlı'yı arayacağız.
Hadi arabalar hadi. Merhaba. Oturun. Ay, afiyet olsun.
Sandviçleri nereden buldun sen ya?
Sana ne ulan çeşit. Üzümünü ye bağını sorma.
Aşkım yesene.
Ozan şimdi bir şey yiyecek halim mi var benim? Kardeşim kayıp.
Hayatım bak seni anlıyorum ama eğer bir şeyler yemezsen birazdan yorgunluktan bayılacaksın.
Ozan haklı. Yani açlıktan düşüp bayılırsak hiç bulamayacağız.
Anlamıyorum ki ya. O çocuk Nazlı'nın bu tarafa doğru gittiğini söylemişti.
Eminim yakınlardadır. Mutlaka buluruz.
Ya bu yiyecekleri kim getirdi acaba?
Ya ben de anlamadım. Gerçi biz neredeyiz onu da anlamadım.
Ay ne demek anlamadım ya? İşte burası Bahçeköy değil mi yani piknik yaptığımız yer?
Aa, ben galiba yiyecekleri kimin getirdiğini buldum.
Kim canım?
Bakın şuradaki kadın.
Ya kim acaba o kadın?
Kadın mı? Ne kadını ya?
Evet hayatım, hangi kadından bahsediyorsun?
Selin bacım, vallahi açlıktan sen de hayal görmeye başladın. Al bir şeyler ye, kendine gel ya.
Ben diyorum ama kimse beni takmıyor. O hasta, o şizofrenik o.
Selin, galiba bir tek biz görebiliyoruz.
Nasıl yani?
Ya hani Selena görünmez olunca da öyle oluyor ya, onun gibi.
Yani bu kadın...
Ya Ütopyalı ya da öyle bir yerde.
Ne fısıldaşıyorsunuz siz orada? Ozan seni çekiştiriyorlar. Bak ben buradan duyuyorum onları.
Saçmalamayı keser misin ya?
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.